Burası beş katlı bir bina. Gece saat dört dört buçuk arası. Önce bir uğultulu seslerle başladı. Sonra böyle bir çatırdamalar falan geldi. Ondan sonra gece karanlıktı ama. Gözümü açtım. Sonra e, tekrar gözümü açtığımda aydınlık olmuştu. Biraz herhalde bir iki saat baygın kalmış olabilirim. Çok kötü çarptı. Şurada kalıyordum. Böylelikle bir yerlere çarptı beni. Şu anda göğsüm ve e, sırtım ağrıyor. Doktora da gidemedik. Hastane de çökmüştü o gün. Kar yağıyor, soğuk. Allah kimsenin başına vermesin. Milletimize, e, yolbaşçılara, Türkiye'nin dört tarafında vefat edenlere başsağlığı diliyorum. Türkiye'nin dört bir tarafında gelen yardımlar, Trabzon'dan, Bolu'dan, İstanbul'dan insan böyle çok güzel duygulara kapılıyor. E, milletimiz e, sağ olsun, var olsun. Oradan bir duvarlara tırmandım. Du- Duvara tırmandım, baktım e, binanın tepesindeyim. Yani nerede olduğumu anlayamadım. Biraz şok da var. Sonra şu karşıdaki e, dördüncü kat orası. O demiri ucundan yakaladım. Duvar da, çıktığım duvar da oradaydı. Oradan böyle asıla asıla geldim. Sağ olsun burada e, bazı öğretmen arkadaşlar vardı üniversiteden. Onlarla tanışıklığım vardı. Onlar hemen hem inmeme yardım ettiler, hem araçlarını aldılar. Çok güzel ilgilendiler. Allah onlardan da razı olsun.